Merhaba, bugünkü gündemimiz oldukça yoğun. Türkiye'nin Suriye politikasındaki o keskin söylemleri, iç siyasetteki büyük gerilimi ve tabii bunların arkasındaki uluslararası dinamikleri tek tek mercek altına alacağız. Bizimle kalın çünkü sadece başlıklara bakmayacağız, olayların birbirini nasıl etkilediğini ve büyük resimde ne anlama geldiğini birlikte anlamaya çalışacağız. Hadi o zaman ilk olarak en sıcak noktaya, Türkiye'nin Suriye politikasına odaklanalım. Özellikle Dışişleri Bakanı'nın son açıklamaları ve masadaki askeri operasyon tehditleri bölgedeki dengeleri nasıl değiştiriyor? Gelin bu karmaşık denklemin parçalarını şimdi birleştirelim. Evet, dış politika ve savaş. Türkiye'nin gündemindeki en hararetli konu şüphesiz Suriye. Savaşın ve diplomasinin nasıl iç içe geçtiğini gördüğümüz bu alanda son açıklamalarla tansiyon yine en üst seviyeye tırmanmış durumda. Bakın, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye Demokratik Güçlerini yani S D G'yi çok dikkat çekici bir şekilde doğrudan İsrail'le ilişkilendiren bir açıklama yaptı. Peki, bu suçlamanın zamanlaması ne anlama geliyor? Stratejik hedefi ne? Acaba bu Türkiye'nin Suriye stratejisinde yepyeni bir sayfa mı açılıyor? Fidan'ın bu sert çıkışının arkasındaki analize baktığımızda bunun öyle anlık bir suçlama olmadığını, aslında çok daha geniş bir stratejinin parçası olabileceğini görüyoruz. İşte bu açıklama bazı analistler tarafından Türkiye'nin Kürt meselesini uluslararası alanda itibarsızlaştırma çabası olarak yorumlanıyor. Bu görüşe göre S D G'nin IŞİD ile mücadelesi gibi çok önemli bir gerçek bilerek göz ardı ediliyor ve İsrail'le ilişkilendirilerek Türkiye'nin jeopolitik hedeflerine hizmet ediliyor. Tabii bu yaklaşımın bölgedeki gerilimi daha da tırmandırma riski taşıdığı da belirtiliyor ve bu gerilim bir başka tehditle daha da somut bir hale geliyor. Söylem düzeyindeki bu sertleşme sahada askeri bir hareketlilik tehdidiyle birleşince bölgedeki tansiyonu gerçekten de kritik bir eşiğe getiriyor. Evet, son gelen bilgilere göre Türkiye'nin P K K'nın uzantısı olarak gördüğü S D G'ye Suriye ordusuna entegre olması için Aralık ayına kadar süre tanındığı konuşuluyor. Eğer bu olmazsa askeri bir operasyonun gündeme gelebileceği söyleniyor. Bu durum bölgedeki askeri alarm seviyesini yeniden en üste çıkardı. Peki bu askeri tehdit bölgedeki güç dengeleri ve diplomatik süreçler açısından tam olarak ne anlama geliyor? Yapılan yorumlar oldukça tehlikeli bir oyunun oynandığına işaret ediyor. Eleştirel bir bakış açısıyla bakıldığında bu tehdidin Türkiye'nin bölgedeki Kürtlerin özerklik taleplerini bastırma politikasının bir devamı olduğu söyleniyor. S D G'nin Suriye ordusuna entegrasyonu dayatmasının Kürtlerin siyasi iradesini yok saydığı ve çatışma riskini arttırdığı savunuluyor. Dış politikada bu gerilim yaşanırken bir de Türkiye'nin içine, kendi siyasetine bakalım, orada da önemli bir hesaplaşma var. Şimdi de rotamızı Türkiye'nin iç siyasetindeki en önemli gündem maddelerinden birine, yani bütçe görüşmelerine çevirelim. Dış politikadaki bu gerilimli adımlar ülke ekonomisini ve siyasetini nasıl şekillendiriyor acaba?
Her yıl olduğu gibi mecliste bütçe maratonu başladı. Fakat bu yılki görüşmeler hepimizin hissettiği o derinleşen ekonomik krizin gölgesinde çok daha anlamlı, çok daha kritik bir hal alıyor. T B M M'deki bütçe görüşmeleri medya tarafından iktidar ve muhalefet arasında bir büyük hesaplaşma olarak nitelendiriliyor. Taraflar sadece rakamları değil, aslında ülkenin geleceğine dair kendi vizyonlarını da çarpıştırıyor. Peki bu büyük hesaplaşma dedikleri şey sadece siyasi bir retorikten mi ibaret, yoksa halkın gündemindeki gerçek sorunlar gerçekten masaya yatırılıyor mu? Yorumlara bakınca bu görüşmelerin daha çok bir siyasi tiyatroya dönüştüğü görülüyor. Yapılan analizlere göre bütçe görüşmeleri iktidarın ekonomi politikalarının gerçekten sorgulandığı bir platform olmaktan çok siyasi güç gösterilerinin yapıldığı bir sahneye dönüşüyor. Muhalefetin eleştirilerinin mevcut politikalar üzerinde ne kadar etkili olabildiği ise doğrusu büyük bir tartışma konusu. Bu durum ülkenin ekonomik geleceğinin şeffaf ve katılımcı süreçler yerine politik çekişmelerle belirlendiği eleştirilerini de beraberinde getiriyor. İçeride bu tartışmalar sürerken uluslararası arenada Türkiye'nin gücü bambaşka bir eksende ele alınıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son dönemdeki diplomatik trafiği, özellikle Trump ve Putin gibi çok kilit liderlerle kurduğu temaslar, Türkiye'nin küresel konumuna dair oldukça farklı yorumları da beraberinde getiriyor. İktidara yakın medya organlarında yer alan bir analiz, bu temasları yeni dünya düzeninde Türkiye'nin artan gücü olarak yorumluyor. Bu teze göre kurulan bu jeopolitik hatlar Türkiye'yi artık kilit bir oyuncu haline getiriyormuş. Bu analiz, Türkiye'nin gücünü tamamen liderler arası diplomasiye dayandırıyor, ancak gelin bir de madalyonun diğer yüzüne bakalım. Bu politikanın getirdiği riskleri ve eleştirileri de görmek gerekiyor. Bu tür analizlere yönelik eleştirilerse genellikle dış politika başarılarının abartılarak iç sorunların üzerinin örtülmeye çalışıldığı yönünde. Erdoğan'ın bu diplomatik manevralarının Türkiye'yi batılı müttefiklerinden uzaklaştırarak bir yalnızlaşma riski taşıdığı iddia ediliyor. Bu görüşe göre bir ülkenin gerçek gücü diplomatik ilişkilerden çok demokrasisinin kalitesi ve ekonomik istikrarıyla ölçülür. İşte bu güç ve güvenlik tartışması iç siyasette bambaşka bir boyutta, ideolojik bir alanda da devam ediyor. Hükümetin güvenlik politikaları bu kez de sol hareketler üzerinden yepyeni bir tartışma konusu yaratıyor. Anadolu Ajansı'nda yer alan bir analiz, terörsüz Türkiye hedefine ulaşmada yurtsever solculuğun kayıtsız şartsız destek vermesi gerektiği tezini ortaya atıyor. Bu çağrı, tahmin edersiniz ki Türkiye'deki sol hareketler içinde yeni bir tartışma başlattı. Peki, bu yurtsever solculuk kavramı ne anlama geliyor ve bu çağrı sol çevrelerde nasıl bir karşılık buluyor? Yorumlara baktığımızda bu yaklaşımın solun evrensel ilkeleriyle çeliştiği yönünde olduğunu görüyoruz.
Bu çağrıya yönelik eleştiriler, sol hareketlerin iktidarın güvenlik odaklı politikalarına alet edilmeye çalışıldığı yönünde. Bu görüşe göre solculuğun evrensel insan hakları ve barışçıl çözüm ilkeleriyle hareket etmesi gerekir ve terörsüz Türkiye hedefine ancak ve ancak demokratikleşmeyle ulaşılabileceği savunuluyor. İşte tüm bu gelişmeler bizi günün o kritik sorusuna getiriyor. Gördüğünüz gibi tüm bu karmaşık ilişkiler ağının merkezinde Dışişleri Bakanı Fidan'ın o kritik açıklaması duruyor. Peki bu açıklamanın somut sonuçları ne olabilir? Gelin olası senaryoları hep birlikte değerlendirelim. Sorumuz şu: Dışişleri Bakanı Fidan'ın S D G'yi İsrail'den cesaret almakla suçlaması, Türkiye'nin Suriye politikasını ve bölgedeki askeri operasyon tehditlerini sizce nasıl etkileyecektir? Olası sonuçlar şöyle. A seçeneği diyor ki, Türkiye bu söylemi askeri bir müdahale için diplomatik bir kılıf olarak kullanacak. B seçeneği, bunun daha çok uluslararası alanda bir itibar savaşı olduğunu ve Türkiye'nin elini güçlendireceğini söylüyor. C'ye göre bu tamamen iç politikaya yönelik bir mesaj ve sahada somut bir değişikliğe yol açmayacak ve son olarak D seçeneği, S D G'nin bu suçlamalar karşısında uluslararası desteğini arttırarak savunmasını daha da güçlendireceğini iddia ediyor. Sizin düşünceniz ne? Yorumlarda bizimle paylaşın. Evet, bugün Türkiye'nin Suriye politikasından iç siyasetteki güç savaşlarına uzanan oldukça karmaşık bir gündemi birlikte analiz ettik. Gördüğümüz gibi her bir gelişme birbiriyle derinden bağlantılı. Sizin yorumlarınız ve farklı bakış açılarınız bu tartışmayı daha da zenginleştirecektir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Yarın yepyeni bir analizle görüşmek üzere. Hoşça kalın.